Merhaba çocuklar. Hepinize iyi günler dileyerek bugünkü dersimize başlayalım. Bugün Türkçe dersinde fiilleri göreceğiz. Fiil, yani günlük yaptığımız şeyler. İş, hareket, oluş gibi kelimeler cümle içerisinde fiil olarak adlandırılır. Fiiller yani eylemler, hareket, iş, oluş, hareket bildiren bu kelimeler cümlede fiil olarak tanımlanır. Örneğin bir cümle: Ayşe okula geldi. Buradaki okula geldi kelimesi fiildir. Neyi belirtiyor? Hareket, yürümemiz, koşmamız, bu gibi şeyler geldi nedir? Fiildir. Fiil. Yani hareketimizi belirtiyor. Gelme hareketini belirtiyor. İkinci bir cümlemiz: annem yemek yapıyor. Annemiz mutfakta yemek yapıyor. Ya da okula geldik. Nedir? Annem yemek yapıyor. Buradaki yapma kelimesi iş yapma, bir iş yapıyor anlamındadır. Öyleyse bu da iş bildiriyor. Demek ki cümlede geldi, gitti, koştu, bunlar harekettir. Cümlede bir iş yapılıyorsa, çalışılıyorsa buna da iş bildiren cümleler denir. Yani iş bildiren eylemler denir. Bahar geldi, ağaçlar çiçek açtı. Çiçek açma, açma bir oluştur, bir olay oluyor. Yağmurun yağması, güneşin açması, çiçeklerin açması, bu nedir? Bize oluş bildiriyor. Öyleyse fiili toplarsak, fiilin tanımını yaparsak cümlede bir iş, bir oluş, bir hareket bildiren bu kelimelere ne diyoruz? Fiil diyoruz. Cümlede iş, oluş, hareket bildiren bu kelimelere fiil deniyoruz. Fiil cümlelerin genellikle sonundadır. Kurallı cümlelerin sonunda olur. Getirmek, bir şeyi bir yerden bir yere götürmek, getirmek, kaldırmak, bunlar neyi bildirir? İş bildiren kelimelerdir. Koşmak, yazmak, gitmek, bunlar da hareket bildiren kelimelerdir. Yani bir hareket, bir yerden bir yere gidiyorsan bu harekettir. Koşmak bir harekettir, yürümek bir harekettir. Efendim gitmek, gelmek, çıkmak, inmek, bunlar bir hareketi bildirdiği için bu kelimelere biz ne diyoruz?
Hareket bildiren kelimeler diyoruz. Sevmek, ağlamak, gülmek, bunlar da oluş bildiren kelimeler. Yani herhangi bir olay olmuşsa bu nedir? Oluş bildiren kelimeler anlamına gelir. Sevmek, ağlamak, gülmek. Demek bunlar oluş, olay oluyor ki biz buna oluş bildiren kelimeler diyoruz. Tabii ki bunlar yapılırken bu fiiller, eylemler, iş, oluş, hareketi yapan kişiler var. Zamanı var. Ne zaman yapılmış? Nasıl yapılmış? Kim yapmış? Efendim, bunları yapan kişilere biz şahıs diyoruz. Yani fiilde şahıs, kişi. Okudum dediğim zaman burada bir kişi var. Ya da okudun dediğim zaman, denildiği zaman bir ne var? Yapan kişi var. İşte cümlede işi, oluşu, hareketi yapan bu kişilerin nedir? Şahıs denir. Şahıslar nelerdir? Ben. Birinci tekil. Ben yapıyorum. Ben koşuyorum. Ben okuyorum. Ben oynuyorum. Geldim. Dim dediğim zaman burada eki gelince bana ait oluyor. Birinci tekile şahıs. Birinci tekil şahıs ne oluyor? Yapmış oluyor. İşi, oluşu, hareketi yapan ben isem birinci tekildir. Yok, sen yapıyorsan o zaman ikinci tekildir. Sen olur. Yani karşımdaki. Ben birinci tekil benim işi yapan. Ha, işi yapan karşımdaki ise sen olursun. Yok, İkimizin arasında karşılıkın dışında üçüncü bir kişi varsa o oluyor. O da söz edilen kişi, orada olmayan kişi ne olur? O üçüncü tekil şahıs olur. Demek ki gel kelimesini kullanırsam geldim, ben geldim. Ben demiyorum da geldim. Gizli özne gibi bir şey oluyor. Yani birinci tekil şahıs. Geldin deyince karşımdaki insana söylüyorum. İkinci tekil şahıs. Geldi, geldi deyince diye ki o üçüncü tekil şahıs oluyor. Şahıslar hep tekil olmayabilir. Çoğul da olabilir. O zaman birinci çoğul şahıs, yani işi, oluşu, hareketi bildiren bu şahıslar kimlerdir? Biz yapabiliriz. Ne olur? Biz yaptık dersek dik, okuduk, yazdık, güldük, oynadık, efendim koştuk gibi ekler gelebilirse ne oluyor? Biz yapmış oluyoruz. Çoğul oluyor.
Evet, ikinci çoğul şahıs siz. Yani karşımdaki insanlar siz. Siz yaptınız, oynadınız, güldünüz, uyudunuz gibi kelimeler nız, niz, nuz gibi ekler gelerek ikinci çoğul şahısı ne yapıyor? Tanımlıyor. Bunların dışında üçüncü, yine üçüncü tekilin çoğulu olan onlar. Çoğul olarak, üçüncü çoğul olarak onlar. Lerler ekleri gelerek onlar ne yapıyor? Çoğul yapıyor. Demek ki fiilde 3 tane tekil, 3 tane de çoğul olarak şahıs vardır. Onlar çoğul olarak yaptık, biz yaptık. Yaptınız, siz yaptınız. Ne oldu? Çoğul olarak da onlar yaptılar anlamında. Onlar kim yaptı? Onlar yaptılar anlamında ne yapıyoruz? Üçüncü çoğul şahsı da ne yapmış oluruz? Tanımlamış oluruz. Yine fiilde zaman, işin, oluşun, hareketin bir yapanı varsa bunların ne zaman yapıldığını anlatan bir de zaman dilimleri var. Öyleyse biz bu zaman dilimlerini anlatırken 3 tane fiilde 3 tane zaman var. Olayın önceden, yani sözümden önce, konuşmamdan önce olmuşsa biz buna ne diyoruz? Geçmiş zaman diyoruz. Geçmiş zaman. Sözü söylüyorum ama olay olmuş, bitmiş. İşte biz buna ne diyoruz? Uyandım. Sabah uyandım. Dediğim zaman geçmiş zamanımı anlatmak anlamındadır. Geçmiş zaman sözden önce olan olaylardır. Biz buna geçmiş zaman diyoruz. İkinci, şimdiki zaman. <clears throat> Yani konuşmamla yaptığım eylem aynı anda ise biz buna ne diyoruz? Şimdiki zaman diyoruz. İşte bakın, okuyorum, ders yapıyorum, ders anlatıyorum. Ne anlatıyorum? Şu anda ne yapıyorum? Konuşuyorum. İkisi eylemle konuşmanın, söylemenin aynı anda olduğu zamana biz şimdiki zaman diyoruz. Ama bu dersi ben cuma günü anlatacağım dediğim zaman, anlatacağım dediğim zaman gelecek zamanı oluyor. Yani söz ile söz söyleniyor, söylendiği an daha eylem gerçekleşmemiş, yapılacak olan bir zaman. Bugün, yarın, öbür gün, daha sonraki günlerde yapılacak şeyler ama şimdikten söylüyorum. Demek ki bu zamana da gelecek zaman diyoruz. Gelecek zamanda sözün söylendiği andan sonra yapılan eylemlerdir. Daha sonra yapılacak. Bir de Bu üç temel dışında, üç temel zaman dışında bir de geniş zaman vardır. Bu geniş zaman bu üç temeli de içine alır. Öyle günler olur ki her zaman yaptığımız, mesela su içeriz, içerim. Geçmişte de içtim, bugün de içeceğim, şimdi de içerim, yarın da içebilirim. Yani sinemaya giderim. Bakın sinemaya giderim. Ders çalışırım. Oyun oynarım. Koşarım. Bu gibi söylemler, sözün söylendiği an, sözün söyleniş şekli bu geçmişte de yaptığımdır. Şimdiki zamanda da yapıyorum, gelecekte yaparım. Yemek yerim. Geçmişte yedim. Evet. Şimdi de yiyorum. Evet. Gelecekte de yiyeceğim. Öyleyse yemek yeme her zaman yapılan şey. Sinemaya gitmek her zaman yapılacak şey. Oyun oynayan her zaman yapılacak şeyler. Yani geçmişte de yaptığımız, bugün de yapacağımız, yaptığımız, yapıyor olmamız, yarın da yapacak olmamız şeyler bu zamanlar geniş zaman ne yapar? İçine alır ki biz buna geniş zaman. Yani üç temel zaman içerisinde sürekli yaptığımız bu zamana da geniş zaman diyoruz. Örnek, okudu. Okudu. Buradaki du eki geçmiş zamanı. Okumuş. Sözümden önce, konuşmamdan önce okumuş, yapmış bu eylemi. Okuyor. Şu anda okuyor. İşte anneniz söylüyor, ödevini yaptın mı? Yaptım. Yapmışsan yaptım diyorsun. Yani geçmiş zaman. Yapıyorum. Şimdi yaptığını, yani sözünle annenin babanın sorduğu zaman, söylediğin zaman o anda yapıyorsan şimdiki zaman olur. Daha yapmamışsan yapacağım anneciğim, yapacağım babacığım diye gelecekte yapacağını ne yaparsın? İfade etmiş olursun. Demek ki burada da okuyacak kelimesi gelecek zamanımızı belirtiyor. Okur, geniş zaman okur, yazar, her zaman okur, her zaman yazar, her zaman oynar, her zaman güler, her zaman uyur, her zaman kalkar, işte sinemaya gider. Bu geniş zamanı içine alır. Fiilde biz bir de olumsuzluk ve olumluluk vardır. Nedir bu? Ma, fiilin içerisine, ortasına me, ma, mi, mı, mu, mü gibi ekleri getirdiğim, koyduğum zaman ne olur? Olumsuzluk yaratır. Örneğin koştum, olumlu. Koşmadım, ma, koşmadı. Bakın olumsuzluk yarattı. Yani bu kelimeleri şurada okumak kelimesinin arasına şu ma ekini getirdiğim zaman okumamak olumsuzlaştırıyor. Yani Eylemin, fiilin gerçekleşmediğini ne yapıyor? Anlatıyor. Gülmek olumlu. Gülmek bir kelimenin içerisine m ekini getirdiğin zaman gülmemek olumsuzlaştırıyor. Demek ki bir fiilin gerçekleşip gerçekleşmediğini fiilin içerisinde şu ekleri getirdiğim zaman onu ne yapıyor? Olumsuzlaştırıyor. Olayın gerçekleşmediğini bize ne yapıyor? İfade ediyor. Buna örnek olarak verirsem bu tarafa doğru bir bakın bakalım. Ninem akşam masal anlattı. Ninem akşam masal anlattı. Burada fiildir bu. Evet, anlattı fiiline bakalım. Soruyu soralım. Yani onu cevabını verelim. Anlattı ya. Kim anlattı? Ninem. Ne anlattı? Masal. Ne zaman anlattı? Akşam. Biz fiile, eylem olan bu fiile, biz kim, ne, ne zaman sorusunu sorduğumuz zaman bu sorunun cevaplarını verebilmeli. İşte bunlar nedir? 5N 1K kurallarında gördük. Kim? Ninem. Ne? Masal. Ne anlattı? Masal anlattı. Kim anlattı? Ne zaman anlattı? Akşam. Bakın hepsinin cevabını ne yapıyoruz? Tek tek verebiliyoruz. Yani fiile şuna ne zaman sorularını sorduğumuz zaman karşılıklarını ne yapıyoruz? Cevabını verebiliyoruz. Yine okuyor kelimesine bakalım. Hani dedik ya zaman, şimdiki zaman, gelecek zaman, geniş zaman. Geniş zaman şu üçünü içine alır dedik. Okudu. Ne zaman okudu? Geçmiş zaman. Okumuş, olay bitmiş. O zaman geçmiş zaman neresi? Şurayı işaretliyorum hemen. Okuyor. Şu anda okuyor. Söz söylendiği zaman eylem gerçekleşmiş oluyor. Şimdiki zaman, bunu işaretliyorum. Okur. Nedir? Her zaman okur. O zaman geniş zaman işaretleyeceğim. Efendim, okuyacak dediğim zaman daha eylem gerçekleşmemiş, gerçekleşecek, gelecek zaman yapıyorum, anlatıyorum. Böylelikle cümle içerisindeki yüklemin, fiilin kişilerini, zamanını, efendim neler olduğunu, fiilin neler olduğunu bu şekilde ne yaptık? Öğrenmiş olduk. Bir de akıllı tahtadan size anlatayım. Burada İş, oluş, hareket bildiren kelimeler. Yani eylemler. Eylemle fiil aynıdır. Fiil bir iş, bir oluş, bir hareket bildirir. Biz bunlara da yine eylem diyoruz. Bir iş, bir oluş, bir hareket bildiriyorsa biz bunlara fiil ya da eylem diyoruz. Bakalım burada aşağıdaki cümlelerden boş bırakılan yerlere uygun kelimeleri yazın diyor. Evet, Cumhuriyet Bayramı için sınıflarımızı ne yaptık buluyoruz? He? Temizledik ya da temizle. Nedir? Cumhuriyet Bayramı için sınıflarımızı bakalım. Şuraya tıkladığım zaman süsledik kelimesi çıkıyor. Süsledik. Evet. Gezegenler güneşin etrafında ne olur? Evet. Bakalım ne cevap verecek? Döner. Bir diğer cümlemize bakalım. Her gece yatmadan önce mutlaka kitap, evet ne cevabınızı verdiğinizi biliyorum, okumalıyız. Öğretmenim bütün ders test sorularını doğru yaptığımı ne oldu? Söyledi. Bunların hepsi çocuklar iş, oluş, hareket bildiren kelimeler diyoruz. Geçiyorum burayı. Bu şekilde kitabınızı da yine bakarsınız. Evet. Kardeşim vazoyu kırdı. İş mi, oluş mu, hareket mi? Bakalım ne diyecek? Bize kırma kelimesi bir iş bildiriyor. Yine bahçedeki çiçekler büyüdü. Neymiş bakalım? Oluş bildiriyor. Büyüme olgusunu meydana getiriyor. Rüzgar tüm şiddetiyle esiyor. Buna da bakalım. Ne cevap verdi? İş. Başka bir şeye bakalım. Meyveler yavaş yavaş olgunlaşıyor. Evet. Nedirmiş bakalım? Oluş bildiriyor. Atmak neymiş ya da yıkamak. Neymiş? Topu bahçeye attı. Bir ona bakalım. Ne diyor? Hareket bildiriyor. Atma hareketini yapıyor. Bu cümleleri bu şekilde sorularını yapabilirsiniz, yazabilirsiniz. Yine aşağıdaki cümleleri geçmiş zaman bildiren eylemlerle tamamlayınız. Yazılıdan yüksek not ne oldu? Bakalım ne yazıyor? Aldı. Aldı. Nedir? Geçmiş zamanı ne yapıyor? Bildiriyor. Aldı. Evet. Geçen yaz Antalya'ya Antalya'ya gittik. Bu da geçmiş zamanı belirtiyor. Açmak. Eylemleri bildiren geçmiş zamanda yazınız. Açmak. Nedir açmak? Geçmiş zaman açtı diyebiliriz. Bunu bu şekilde ne yapalım? Açtı diyebiliriz. Üzmek. Üzdü. Geçmiş zamanı belirtir. Evet. Pişirdi anlamına geçer, atlatıyorum. Gitmek, gitti. Geçmiş zaman ne yapıyor? Bize bildiriyor. Geçmiş zamanda bildiren kelimeler geçiyorum. Evet. Aşağıda verilen eylemler geçmiş zamanda birer cümle içinde kullan. Geçmiş zaman. Yani olayın olmuş bitmiş. Ama sözü şimdi söylüyorum. Gül dökülmek. Ne olur? Geçmiş zaman döküldü. Yere su döküldü. Cümle olarak kullanmış. Yemek ne olur? Yemek yedi. O şekilde geçmiş zamanı olduğuna göre ailece yemek yedik. Geçmiş zaman. Kesmek diye ekini gelecek. Kesti. Gördünüz. Çalışmak, çalıştı anlamında d ekini getirirseniz çalıştı olur. Evet. Fiiller hakkında cümlede fiiller hakkında bunları çoğaltabiliriz. Çocuklar, fiiller ile eylemler aynı anlamdadır. Cümlede işi, oluşu, hareketi bildiriyorsa o mek, mak durumlar da var. Mişli geçmiş zamanı da vardır. Zamanlarda dili geçmiş, mişli geçmiş zamanları, bunları ileriki derslerde de göreceksiniz. Bugünkü anlatacaklarım fiiller hakkında bilmeniz gereken bunlardır. Bunları da bir evde kitaplarınızdan tekrar edin. Hepinize sağlıklı günler diliyorum. Hoşça kalın.